Okula o zamanlar çocuklar giderken önlük giyiyordu. O önlüğü giydi ve okula e, ilk defa birinci sınıfa gidecek. Ve belki bir daha bu manzarayı göremeyiz diye e, evden çıkmadan önce koltuğa oturtup önlüklü haliyle bir fotoğraf almıştık.
İlkokulla kalmadı, üniversiteyi bitirmesine ramak kaldı. Türkiye'de resmi bir basketbol maçında forma giyen ilk otizmli birey olan Doruk, Ekim ayında da sportif başarı ödülü için yarışacak.
Otizmli çocuklarda çalışmalarımızın, emeğimizin karşılığını çok yavaş görüyoruz. O maçta çok duygulu anlar yaşadık. Dediğimiz gibi yılların verdiği beş altı yıllık bir emeğimizin karşılığını yaklaşık iki dakika içerisinde gördük ve o zaten her şeye değerdi.
İzmir'de yaşayan Doruk Güngör bugün yirmi üç yaşında. iki buçuk yaşındayken kendisine otizm teşhisi konuldu. üç yaşında okuma yazmayı, dört yaşında dört işlem yapmayı öğrendi.
Sürekli her gece ona kitaplar okur. İşte her gece anne de söylesin diye yalvarırdım.
Ailesinin bu büyük çabası sayesinde yaşıtlarıyla beraber ilkokula başladı. Anne babası o günü hala dün gibi hatırlıyor.
Okula o zamanlar çocuklar giderken önlük giyiyordu. O önlüğü giydi ve okula e, ilk defa birinci sınıfa gidecek. Ve belki bir daha bu manzarayı göremeyiz diye e, evden çıkmadan önce koltuğa oturtup önlüklü haliyle bir fotoğraf almıştık. <laughs> O meğer üniversiteye kadar gidecekmiş, öyle bir azmi varmış.
Ortaokul ve liseyi bitiren Doruk gözünü yüksek öğretime dikti. Özel bir üniversiteden bu yıl mezun olacak.
Sporla, özel eğitimle, diğer eğitim süreçleriyle geldiği nokta icabı çok sevinçliyiz.
Adeta azmin adı olan Doruk aynı zamanda basketbol tutkunu. Türkiye'de resmi bir basketbol maçında forma giyen ilk otizmli birey unvanı kendisinde ve o bu azmiyle Ekim ayında yapılacak Dünya Otizm Festivali'nde sportif başarı alanında ödül almak için yarışacak.
İnşallah tüm çocuklarımıza üniversiteyi bitirmek nasip olsun.